Bugün hayvanlar aleminin konuğu kirpiler. Kirpilerden siyasete atlayacağız. Kirpilerin nesiyle? Kirpileri diğer canlı türlerinin hepsinden farklı kılan o dikenleriyle, oklarıyla. Evet, Fatma Hanım, benim dostum Osman Bostan'ın eşi Fatma Hanım söyledi. Niye kirpileri konuk etmiyorsunuz diye. Kendisi çok seviyormuş kirpileri. Ben de çok severim. Hatta köyde kedi mamalarıyla gelip beslediğim bir kirpim var. Çok özgüvenli yaratıklar. Özgüvenlerinin sebebi de tabii dikenleri. Nasıl olsa her türlü saldırıya karşı koyacaklarını biliyorlar. O yüzden özgüvenle yaklaşıyorlar. Son derece sevimli, güzel, şirin bir yüzleri var. Hareketleri de öyle. O koskoca kirpi zırhının altında küçücük bir yaratık. Yaklaşık olarak yarım kiloyla bir buçuk kilo arasında değişen bir ağırlığı var. Çok küçük bir yaratık. Kemiriciler sınıfından. Güzel yaratıklar gerçekten, sevimli yaratıklar. En çok kullanılan benzetme de kirpi yavrusunu pamuğum diye severmiş. Kirpiye yavrusu pamuk gibi görünürmüş derler. Kirpiler özellikle insanların hayvanlar aleminden alıp da kendi hayatlarında işte farklı alanlarda model olarak kullandıkları, benzemeye ve benzetmeye çalıştıkları önemli e, figürlerden biri. İşte o küçücük yaratık, son derece savunmasız gibi görünen küçücük yaratık o zırhıyla, o dikenleriyle kendini koruyor yırtıcı hayvanlara karşı. Tilkiler özellikle, e, çakallar, kirpinin düşmanları bir şekilde e, bazen çözüyorlar kirpiyi. Kirpi onlar geldiği zaman hemen top oluyor. Bayağı bildiğiniz yuvarlak bir topa dönüşüyor. O e, karnındaki yumuşak kısımlar, başı e, topun içine giriyor. Ve e, o vahşi hayvanlar, onu yemeye kalkanlar, onu avlamaya kalkanlar o dikenleri aşıp onun bedenine nüfuz edemiyorlar. Savunma sanayinde kirpi diye askerlerin ve polislerin kullandığı e, bir araç var. Zırhlı bir araç, personel taşıyıcısı olarak kullanılıyor. Güvenli bir personel taşıyıcısı olarak kullanılıyor. Özellikle uzun namlulu silahlara, işte mayınlara karşı bir yerden bir yere giden personeli korumak ve e, operasyon yerinde hemen e, o personelin anında intikal etmesini sağlamak için geliştirilmiş bir araçlar. Bir araç. Türkiye'de çok başarılı bu aracı üretme konusunda, yurt dışına da satıyor. Personel dışarıdan bir bomba patladığı zaman, mayın patladığı zaman ortaya çıkan basıncı emecek e, şekilde yapılmış e, koltuklarda oturuyorlar. İletişimi kesen hamur cihazları var. Onlar devreye giriyor. E, işte üstüne bir tane makinalı tüfek koyuyorlar.
E, camlar da e, zırhlı, tamamıyla zırhlı. Hakikaten kirpiye benziyor. İçindekileri, içindeki hayatı muhafaza ediyor. E, ve dışarıdan gelen saldırılara karşı da içindekileri koruyor. E, evet, e, kirpiler genel olarak e, oklu kirpilerle karıştırılır. Biz oklu kirpi diyoruz ama gerçekte e, onlar kirpi değil. E, kirpilerle aynı e, familyadan gelmiyorlar. Bambaşka yaratıklar, çok farklı yaratıklar. Onlara zaten Batı dillerinde e, pork pin gibi e, bir isim kullanılıyor. Dikenli domuz demek. Zaten ağırlıkları da e, bildiğimiz kirpilere göre çok fazla. Onların okları da arka kısımlarında, sırtlarında, arka kısımlarında. E, bizim bildiğimiz kirpiler gibi yüz yuvarlak olma ihtimalleri yok. Onlar e, sadece çok uzun kirpi oklarıyla e, kendilerine saldıranlarla savaşıyorlar ve arkalarını dönerek savaşıyorlar. E, işte bir yabani hayvan, mesela bir kurt, bir tilki gelip ona dokunduğu anda o oklarını e, batırıyor. E, oklarını fırlattığı zannedilir oklu kirpilerin. Öyle bir özellikleri yok. Sadece temas anında oklarını bırakıyorlar ve karşı taraf, saldıran taraf derisine batmış, nüfuz etmiş oklarla kalıyor. Onları çıkartması da çok zor. Arkasını dönerek garip bir şekilde kendini savunan bir canlı e, oklu kirpiler. Hikaye edilir ki Freud, psikanalizin e, kurucusu Freud, e, oklu kirpilerin nasıl ürediğini çok merak edermiş. Dişi ve erkek nasıl bir araya geliyor diye çok merak edermiş. Sırf bu merakını gidermek için Amerika'da yapılan bir e, davete icabet etmiş ve Amerika'ya gitmiş. Canlı bir oklu kirpi gösterememişler ama doldurulmuş, mumyalanmış bir oklu kirpiyi göstermişler e, sadece Freud'e. Öyle anlatılır. Kirpilerin, oklu kirpiler de dahil buna, o dikenleri bizdeki tırnak gibi keratin, e, sert keratin maddesiyle oluşmuş dikenler ve etkili bir savunma aracı. E, o küçücük canlıların güven içinde tabiatta dolaşmalarını, özgürlüklerini sağlıyor. Özgürlüklerini garanti altına alıyor. Neye benziyor bu dikenler? Hemen siyasi alana geçiyoruz. Kirpilerin dikenleriyle bizim siyasi hayatımız arasındaki bağlantıyı kurmak için insan savunmasız, yalnız hayatını sürdürürken mutlaka dışarıdan gelen müdahalelere, saldırılara açık bir şekilde yaşıyor. Bunu garanti altına alacak, onu koruyacak hukuk diye bir şey var. Aslında hukuk, yargı ve yargının emrindeki e, güvenlik birimleri insanı kirpi haline dönüştürüyor. İnsana bir zırh sağlıyor, bir dokunulmazlık kazandırıyor. Temel insan hakları da bunun için var.
Temel insan hakları hukuk tarafından insana giydirilmiş bir zırh gibi, dikenler gibi biri gelip ona dokunduğu zaman batıyor. Batması ne demek? Yargı takibatı ile cezalandırılması demek. Evet, bu e, kirpileri e, bizim gündelik hayatımızda hemen her konuda, her alanda karşılaştığımız, bizim haklarımıza, hukukumuza tecavüz eden, ona karşı e, eylemlerin, hareketlerin etkisiz hale gelmesini sağlayan temel haklar güvencesi olarak bakabilirsiniz bu dikenlere. İşe yarıyor mu? Güçlü iktidarlar bu zırhları, bu dikenleri de aşan teknikler geliştiriyor. Zarar veren insanlara, temel hak ve özgürlükleri askıya alan araçlar geliştiriyor, silahlar geliştiriyor. Ve bizler o dikenlerimize rağmen, kuşandığımız zırhlarımıza rağmen, koruyucu dikenlerimize rağmen zarara uğruyoruz. Haksızlığa uğruyoruz, adaletsizliğe uğruyoruz. Dikenlerimize sahip çıkacağız. Dikenler bizim hayatta güven içinde yaşamamız için, hukuk ve adalet içinde yaşamamız için şart. Kirpi tekerlemeleri ile bitirelim. Kirpileri konuk aldığımız bu, bu videoyu. Hepiniz bilirsiniz, diksiyon derslerinde tekerlemeler ezberletilir. Genellikle de bu kirpilere dair bir tekerleme vardır. İki kirpi bir tarlada ekinleri yiyor. Erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü, dişi kel kör kirpinin yırtık kürkü ile dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü erkek kel kör kirpinin yırtık kürkü ile değiştirmeyi başardığınız zaman diksiyonda e, epeyce mesafe almış oluyorsunuz. Tabii e, şunu sormamanız lazım. Kirpilerde kürk yok, diken var. Neden kürk üzerine bir muhabbet gidiyor? K harflerinin e, kafa karıştırıcı özelliği üzerine, peş peşe gelişi üzerine bir tekerleme bu tabii. Gerçeği yansıtmıyor. Ama biz yine de dikenli kürkümüzü, dikenli kürkümüzü yani temel haklarımızı bir pamuk gibi okşamamız ve onu sevmemiz, ona sahip çıkmamız gerekiyor. Hepinize sevgiler, saygılar.